Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Bugün gene yeni bir konuyla beraberiz. Ee, Oran orantıya bakalım bugün de. Ee, ilk önce iki tane başlayalım hemen isterseniz. Tanımımız var. Biz neye oran diyoruz? Doğru bilinen gene yanlışlardan bir tanesi. Hemen herkes A bölü B'ye oran der işte. Ama A ve B ne diyor tanım? Aynı anda sıfır olmayan reel sayılar olmak üzere A bölü B'ye oran denir. Yani siz böyle A bölü B'yi rasyonel sayılarda görmüştünüz, hatırlayın. Rasyonel sayılarda A ve B'nin ne olma şartı vardı? Tam sayı olma şartı vardı. Ama burada artık öyle bir şey yok. Reel sayı olacak. Yani işte illa ikinin üçe, eksi ikinin beşe oranı değil. Mesela kök ikinin kaça oranı? üçe oranı gibi değil mi? Ya da işte kök beş bölü kök iki, kök beşin kök iki oranı gibi. Yani bunlar reel sayı olacak ve dikkat edin aynı anda sıfır olmayan diyor. Hocam payda sıfır olmayacak falan diyordunuz. Şimdi kafanız karışmasın. Onları on ikinci sınıfta görecektiniz ama ikinin sıfıra oranından, eksi beşin sıfıra oranından, kök ikinin sıfıra oranından bahsedilebilir. Yeter ki sadece sıfır bölü sıfır oran değildir. Tamam mı? sıfır bölü sıfırı eliyoruz. Aynı anda sıfır olmadığı için. Onun dışındaki her şey bir orandır. Detayları sonra göreceksiniz sıfır paydada olduğu zaman. İkinci tanımımızda orantının tanımı. İki ya da daha fazla oranın eşitliğine de orantı deniyor. Yani ben bir tane A bölü B dedik. Bir A bölü B'yi aldım. Yanına bir de C bölü D'yi. Aynı şartları sağlayan tabii şeyler bunlar. Ee, şunları sağlayan sayılar. İki tanesini eşitlediğim zaman buna orantı derim. Veya ikili orantı olmuş olur bu. Veyahut da ben bunun yanına bir şey daha ekleyebilirim değil mi? Mesela A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F. Üçlü orantı olmuş olabilir. Yani e, birkaç tane, dört tane, beş tane de olmuş olabilir. En az iki tane olması gerekiyor. Burada da hatırlayın içler dışlar çarpımı dediğimiz bir şey vardı. Onu yapacağız değil mi? Böyle ikili aldığımız zaman orantıda. Evet, geçiyorum. Şimdi orantının özelliklerine bir bakalım. Bu özelliklerden yola çıkarak bütün soru tiplerinden gene hazırladım. Hepsini çözelim. X bölü Y bölü Z eşittir A bölü B bölü C demek. X, Y, Z sırasıyla A ile B ile C ile orantılıdır demek. Yani X A ile orantılıdır. Y B ile orantılıdır. Z de C ile orantılıdır demek. Yani demin yazdığımız orantılıdır demek de ne demek? Bölümlerini yazacağız, birbirine eşitleyeceğiz demek. Demin yazdığımız gibi. X A ile orantılıysa X bölü A, Eşittir Y B ile orantılıysa Y bölü B, o da eşittir Z bölü C demektir. Bu ifadenin gösterimi bölü olarak yazılması şununla aynı anlama geliyor. Biz de bunu eşittir K gibi bir tane reel sayıya eşitleyeceğim. İşte bu K reel sayısına da orantı sabiti diyoruz. Orantı sabiti e, bakın şeydeki gibi böyle hani pi gibi falan öyle bir sabit değil. Orantıdan orantıya göre değişiyor. Kimi orantıda üçtür, kiminde bir bölü ikidir, eksi birdir gibi. Buna da orantı sabiti diyoruz. Ve buradan çıkan aslında en temel bir tane var da ben onu açarak yazayım. Bakın burada içler dışlar çarpımı yaparak bütün, yani buraya yazacağım iki üç tane özellik yazacağım. O iki tane özellik hep buradan çıkacak. Y bölü Y, Z şunları falan görmeyin. X bölü A eşittir K ise buradan ne gelir? X eşittir A çarpı K gelir. İçler dışlar çarpımı hal yapılmış hali. Y bölü B'yi K'ye eşitlersem Y eşittir B çarpı K'dir. Bunları görmedim. Son olarak Z bölü C'yi K'ye eşitlersem içler dışlar çarpımı yaptım. Z eşittir C çarpı K'dir. İşte benim buraya yazacağım o özellikler, en temel özelliğimiz şundan yola çıkarak bunlardan ispatını siz de yapabilirsiniz. Orantıda yavrular payları, paydaları kendi arasında toplayabilirsiniz. Toplar ve bölerseniz orantı sabiti değişmez. Yani en temel özelliğim, birinci özelliğim şu. X'i, Y'yi, Z'yi payları topladım. X artı Y artı Z. Aynısını aşağıda da yaparsam, yani A, B, C orantılı olduğu sayıları da toplarsam A artı B artı C gene orantı sabiti K'dir. Aynı orana eşittir. İspatı bakın burada X yerine A K, Y yerine B K, Z yerine C K yazıp K parantezini alırsak A artı B artı C'ler gider, K gelir, tamam mı? Hatta bunu biraz daha ileriye götüreyim. Sıfırdan hepsi aynı anda sıfır olmayan e, reel sayılar L bir, L iki, L üç olsun, tamam mı? Payda yaptığım işlemi payda da da yaparsam sonuç gene orantı sabiti değişmez. Yani şu, illa ben bunları toplayacağım diye değil. Mesela birini çıkarabilirim. Birini, birini iki ile çarparım, öbürünü üç ile çarparım, toplarım. Yani x'i L bir ile çarpıyorum bakın. X çarpı L bir. L bir bir tane reel sayı. Artı y'yi L iki ile çarpıyorum, başka bir reel sayı. Arası eksi de olabilir, fark etmiyor. Z'yi de ne ile çarpıyorum? L üç ile çarpıyorum. Yeter ki bu işlemlerin aynısını aynı sayılarla çarparak toplamaysa toplama, çıkarmaysa çıkarma. Payda da yaparsak orantı sabiti değişmez. Payını L bir ile çarptım, paydayı da L ile çarpacağım. A çarpı L bir. Artı dedim, artı diyorum. Y'yi L iki ile çarptım, B'yi de L iki ile çarpacağım. B çarpı L iki. Eksi demişiz, gene eksi diyorum. Z'yi çarptıysam C'yi de çarpacağım. L üç. Gene orantı sabitimiz nedir? K'dir, değişmez. Anlaşıldı mı? Hemen bakalım bunlar sorularda ne anlama geliyor. Zaten de bu, bunlar artırılabilir işte örnekler ama özellikler en temel özellikler.
Hop geçtim. Evet. İlk klasik soru tipimiz neymiş? üç x artı iki içler dışlar çarpımı yapacağız. İçler dışlar çarpımı demek ne demek? O da aslında nereden geliyor içler dışlar çarpımı da? Demin yaptığımız hani bölülü yaptığımız yerden geliyor değil mi? üç x artı y beş ile orantılı, iki x eksi y de iki ile orantılı. Çapraz çarptığım zaman iki ile üç x artı y'yi çarpıyorum. Ne geliyor? altı x artı iki y eşittir beş ile de iki x eksi y'yi çarpıyorum. on x eksi beş y. X'leri ve y'leri bir arada topluyorum. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atayım. Eksi beş bu tarafa artı beş olarak geçti. yedi y eşittir dört x. Bitti. Demek ki burada bakın şöyle de yazabilirsiniz. Y çapraz olarak dördün katıymış. X çapraz olarak kaçın? yedinin katıymış. Burada eşitlerken sakın ha yedi ile çarpıldı diye y yedinin katı demeyin. Y dördün katı olsun ki şunlar mesela hop sadeleşsin değil mi? Gitsin. X de kaçın katı olur? yedinin katı olur. Bizden istenilen x bölü y. Yani şöyle bir şey gördüğünüz zaman x çapraz olarak yazıyoruz. Kaçın katıdır? yedinin katıdır. Y kaçın katıdır? dördün katıdır. Bizden istenilen x bölü y'de ne olur yavrular? yedi k bölü dört k yani yedi bölü dört olur. Anlaşıldı mı? Aynı soru, benzer bir soru, hemen buraya bakalım. Geçiyorum. Gene içler dışlar çarpımı yapacağım. Bunun paydasında ne var? bir. Yani beş ile paydayı bir ile de yukarıyı payı çarpıyorum. üç x artı dört y bir ile çarptım. Eşittir beş ile çarpıyorum. beş kere üç on beş x eksi beş kere dört yirmi y. Gene x'leri ve y'leri bir arada toplayacağım. Bunu bu tarafa atarsam ne geldi bu tarafta? on iki x geldi. Bunu da bu tarafa atarsam artı olarak geçti. Şunu şöyle göstereyim. Bunu da bu tarafa attım. yirmi dört y. Sadeleştirirsek x eşittir iki y mi geldi? X gördüğüm yere götüreceğim. iki y yazacağım. Ya da y yerine bir yazarsam x yerine iki de yazabilirim. Oran istiyor sonuçta, fark etmez. Hemen şu ifadenin eşitini yazıyorum bakın. X gördüğüm yere iki y yazıyorum. iki y artı y bölü iki y eksi y. Yani üç y bölü y üç bölü birden üçmüş. Bu da bitti gitti. Yani böyle bir eşitlik gördüğümüz zaman içler dışlar çarpımı yazarak birbiri cinsinden değerlerini bulmuş oluyoruz. X ile Y arasındaki bağıntıyı daha net, daha sade bir şekilde buluyoruz. Geçtim. Evet. X bölü Y bölü Z bir bölü iki bölü üç demiş. Ne demekti bu? Hemen hop X kimle orantılı? bir ile orantılı. Yani açık açık yazıyorum bakın. X bölü bir eşittir Y bölü iki demek. Arada eşitlik var çünkü. O yüzden bunların hepsi Eşit birbirine eşit. Z de kaçla orantılı? üç ile orantılı, Z bölü üç. Hemen kime eşitledik? K'ye eşitledik, orantı sabiti. Tıkandığınız yerde orantının özellikleri unuttuğunuz unuttuğunuz hiçbirinin önemi yok. Bakın tek tek K'ye eşitleyerek bunları Z'nin, Y'nin, X'in hepsinin K türünden eşitlerini bulabiliriz. Bulalım. X şunları görmedim. bir çarpı K'den X eşittir K. iki çarpı K'den Y eşittir iki K. üç çarpı K'den Z de ne eşit? üç K. Bizden bunların toplamı istenmiş. Bunları top vermiş pardon. Toplarsam bunları üç, bir, iki, üç. Hepsinin toplamı altı K yapar. X artı Y artı Z'yi de kaça eşitlemiş? otuz altıya. İşte o K dediğim orantı sabitini bulduk. K kaçmış yavru kuşlar? altıymış. Bitti. K yerine getir altıyı yazarsam burada, burada, burada. X'i de Y'yi de Z'yi de bulabilirim. K yerine altı yazdım. X altıymış. Y on ikiymiş. Z de kaçmış? on sekizmiş. Bizden istenilen X eksi Y artı Z'yi de yazıyorum. altı eksi kaç? Şunları götürüp yukarıda yerine yazıyorum burada. Y yerine on iki yazdım. on iki artı on sekiz. Bu işlemin sonucu da kaçmış? on ikiymiş. X bölü Y bölü Z eşittir bir bölü iki bölü üç demek. X bir ile orantılıdır. Y iki ile sırasıyla Z de üç ile orantılı demektir. Pratik olarak X eşittir bir K, Y eşittir iki K, Z eşittir üç K diyebilirsiniz. Geldim buraya. Ne demiş? X bölü A, Y bölü B eşittir iki bölü üç demiş. Bizden verilen de iki x eksi Y. Şunu vermiş ve bunu istiyor. Bakın X de Y de yukarıda payda da demin yaptığımız o ikinci özelliği kullanmış değil mi? X'i iki ile çarpmış, Y'yi de eksi bir ile çarpmış, toplamış. Öyleyse aynısını ben paydada da yaparsam orantı sabiti verilmiş iki bölü üç değişmiyor. Öyleyse yapıyorum bakın. iki ile çarp bunu çıkar. iki x eksi y. Çünkü bana onu vermiş, o yüzden onu uyguluyorum. Yeter ki aşağıda da aynısını uygula. iki ile çarp bunu çıkar. iki a eksi b. Kim değişmedi? Orantı sabiti değişmedi, iki bölü üç. iki x eksi y yerine kaç yazacağız şunun yerine? on iki. Öyleyse on iki bölü iki a eksi b eşittir iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan iki a eksi b'yi buluruz değil mi? ikinin kaç katı bu? altı katı. üçün altı katı kaç yapar? on sekiz. Başka bir şey bulamıyorum. Benden de istenen zaten bunun nesi? Zıt işaretlisi mi? iki a eksi b on sekiz ise bakın eksiyle çarpılmış hali. Zaten başka bir şey soramaz. Çünkü buradan a'yı da b'yi de bulma şansım yok. Her tarafı eksi bir ile çarparsam, yani şunların yerini değiştirirsem benden istenilen b eksi iki a'yı kaç bulurum? on sekiz bulurum. Bu da bitti gitti.
Ha bunu mesela böyle yapamadınız. Dedim ya demin böyle x eşittir bir K, y eşittir iki K, z eşittir üç K. Aynı bundan çözülemeyecek soru yok. Aynısını burada da yapabilirsiniz. Mesela şunu görmeyin, kapatın. X yerine iki A bölü üç yazın. Y yerine de iki B bölü üç yazın içler dışlar çarpımı. Orada onları getirir burada yerine yazarsanız gene şunun aynısını bulursunuz. Bir şey değişmez. Evet. Bakalım. Bir üçgenin iç açıları üç, beş ve iki ile orantılıdır diyor. Orantılıdır diyorsa, hiçbir şey demiyorsa ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bu neydi? Doğru orantıydı. Hemen açılar A açısı, B açısı, C açısı olsun. A açısı kimle orantılı? üç ile. A bölü üç eşittir B beş ile, B bölü beş. O da eşittir C bölü kaçmış? ikiymiş. Hemen bunları neye eşitledim? K'ye eşitledim. A kaça eşit? üç K. B kaça eşit? beş K. C kaça eşit? iki K. Burada mesela başka bir bilgi bize vermesine gerek yok. Çünkü bir üçgenin iç açıları diyor. Biz üçgenin iç açıları ile ilgili neyi biliyoruz? Geometri gördüğünüz artık herkes biliyor. İç açıları toplamı yüz seksen. Demin mesela toplamı otuz altı falan vermişti A artı B artı C'yi. Vermek zorundaydı. Çünkü A, B, C bir reel sayılardı. Ama burada üçgenin iç açıları olduğu için bunların toplamının yüz seksen olduğunu hepimiz biliyoruz. A artı B artı C yüz seksen. Öyleyse buradan K'yi bulduk mu? K on K yüz seksen ise K kaçmış? on sekizmiş. Öyleyse bütün iç açıları teker teker bulabilirim. Ama bizden ne istiyor? En büyük dış açıyı istiyor. En büyük dış açı nedir? En küçük iç açının bütünleri midir? Öyleyse önce en küçük iç açıyı bulayım ki küçük sayıyı yüz seksenden çıkartacağım değil mi? yüz seksen eksi ne olmalı bu? En küçük açı olmalı. En küçük iç açı olmalı. Öyleyse en küçük iç açı hangisi? üç K midir, beş K midir, iki K midir? Hepsini tek tek bulmamıza gerek yok. Tabii ki iki K'dir. Öyleyse C eşittir en küçük açı kaçmış? C eşittir otuz altıymış en küçük iç açı. yüz seksenden de getir bunu çıkar. yüz seksenden otuz altı çıkarsak kaç yaptı o da yavrucuklar? yüz kırk dört. En büyük dış açıymış. Önce en küçük iç açıyı buluyorum. Ondan sonra onu kaçtan çıkarıyorum? yüz seksenden çıkarıyorum. Evet. Bir üniversite sınav sorusunun benzeri. Un, yağ ve şeker sırasıyla dört, iki ve üç sayılarıyla orantılı olacak şekilde karıştırılarak. Tabii ki ağırlık olarak. Yani dört, iki, üç ağırlıkların sırasıyla nesi oranı otuz altı kilogramlık hamura yapılıyor. Kullanılan un yağdan kaç kilogram fazladır? Hemen bakalım. Un, yağ, şeker. Yani bu ne demek? Sırasıyla dediği için un dört ile orantılı. Hemen un bölü dört yazıyorum. U'yu un olarak anlayın, tamam mı? Yağ kimle orantılı? iki ile. Yağ bölü iki.
O da eşittir. Şeker kimle orantılıymış? üç ile. Şeker bölü üç. Un, yağ, şeker. Sırasıyla dört, iki, üç. Hemen neye eşitlediniz bunu, artık refleks oldu? K'ye. Öyleyse un neye eşit oldu? Un dört K'ye eşit oldu. Yağ neye eşit oldu? iki K'ye eşit oldu. Şeker de neye eşit oldu? üç K'ye. Ne demiş? Karıştırılarak diyor. Hepsini birbirine kat diyor. Yani toplam ağırlığı mı vermiş bize? Öyleyse bunları ne yapacağım? Toplayacağım. dört K, iki K daha altı K, üç K daha dokuz K. dokuz K toplam hamurumuza. Helva mı yapılacak artık neyse. otuz altı kilogrammış. Öyleyse K'yi bulduk, orantı sabitini kaç geldi? dört geldi. Bizden istenilen un yağdan kaç kilogram fazladır? K yerine dördü yazarsak un da belli, yağ da belli, şeker de belli. Yaz dördü, un kaçmış? on altı. Yaz dördü, yağ kaçmış? sekiz. Bizden zaten şekeri karıştırma diyor. Hatta onu da bulalım, boş ver. O da kaçmış? on iki. Toplamı da kaç yapıyor? otuz altı yapıyor. Bizden istenilen unla yağ arasındaki fark. Yani on altı ile sekiz arasındaki fark kaçmış? sekiz kilogram fazlaymış. Yağdan sekiz kilo fazla ne koyuyormuşuz? Un koyuyormuşuz. Geçtim bunu da. Orantılı diye dağıtıyorsa bu nedir? Doğru orantıdır. Öyleyse neye bakacağız? Orantı çeşitlerine bakacağız değil mi? Orantı çeşitlerimiz. En temel iki tane var aslında. Doğru orantı ve ters orantı. Bir de ne var? Bileşik orantımız var. Daha az kullanılan. Şimdi bunlar ne anlama geliyor ben size söyleyeyim. Doğru orantı demek iki çokluk. X ile Y olarak burada gösterdim. İki tane reel sayıymış gibi. Sakın ha şöyle yapmayın. Biri artarken diğeri de artıyor değil. Biri artarken diğeri de orantılı olarak, yani aynı orantıda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa. Tamam mı? Bunlar doğru orantılı deniyor. Ve doğru orantılı ifadelerde bölümler sabittir yavrucuklar. Yani x ile y doğru orantılıysa x bölü y eşittir k gibi bir reel sayımıza eşittir. Ama bu k'miz ne olmak zorunda? Pozitif reel sayı olmak zorunda. Tamam mı? Bunu lütfen tekrar ediyorum. Ha, biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantılı. Bazı kitaplarda falan da bunu görürsünüz. Öyle bir şey yok. Biri artarken diğeri de aynı oranda artıyor, artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa doğru orantı var yavrular. Biri üç katına çıkmış, öbürü de üç katına çıkacak. Biri beşte birine düşmüş, öbürü de beşte birine düşecek. Onun için de bunların bölümleri ikisi de aynı işaretli olmalı. Lütfen dikkat edin. O yüzden K'miz ne olmalı? Pozitif reel sayı. Bölümler sabittir ama ikisi de eksi veya ikisi de artı. Aynı işaretli ise doğru orantılıdır diyoruz.
Ters orantılı. Ters orantılı demek de biri artarken diğeri azalacak. Ama nasıl azalacak? Aynı oranda. Aferin size. Biri artarken diğeri azalacak ya da biri azalırken diğeri artacak ama aynı oranda. Yani X ile Y ters orantılıysa burada da çarpımlar sabittir yavrular. X çarpı Y eşittir K gibi. Gene K'miz ne? Bir pozitif reel sayı. Çarpımlar sabitse kısacası doğru orantı var. Bölümler şey ters orantı var. Bölümler sabitse doğru orantı var. Bir orantıda hem doğru orantı hem ters orantısı. Bu nerede var? İşçi problemleri var değil mi? İşçi problemlerini de göreceğiz. O problemlerde kullanıyoruz bunu. Bileşik orantı vardır. Yani bir orantının içerisinde doğru orantı da olacak, ters orantı da olacak. Öyleyse bakın X, Y ile doğru, aynı anda da Z ile ters orantılı. X, Y ile doğru orantılı olunca neleri sabit? Bölümleri sabit değil mi? X bölü Y dedim. X, Z ile ters orantılı. Ters orantılı olunca da çarpım durumunda olacak. Çarpımları sabit. Dolayısıyla X çarpı Z bölü Y eşittir ne olmak zorunda? K olmak zorunda. X, Y ile doğru, Z ile ters orantılı ve unutmayın gene aynısı bakın. Burada mesela K eleman R artı demedik. X, Y, Z ne olmalı? Aynı işaretli olmalı. Dolayısıyla üçü de pozitifse ne olur? K pozitif. Üçü de negatifse K negatif olur. Değil mi? X, Y, Z üçü de negatif ya da üçü de pozitif olmak zorunda. Bu da bileşik orantı. Bunlarla ilgili nasıl orantımız var? Bu arada dikkat edin. Biz deminki sorularda zaten hep X iki ile orantılıdır, Y üç ile orantılıdır deyince bölü aldık değil mi? Yani orantılı demek hiçbir şey demiyorsa, doğru orantı ters orantıdan bahsetmiyorsa, mesela X ile Y orantılı diyorsa biz onu nasıl alıyoruz? Doğru orantı alıyoruz. Yani şu ana kadar yaptığımız sorular aslında nasıldı? Doğru orantı sorularıydı değil mi? Gelelim buna bakalım. Gene birbirine benzer iki tane örnek. X, Y, Z sırasıyla iki, üç ve dört ile doğru orantılıdır diyor. Bu ne demek? X iki ile doğru orantılı, Y üç ile, Z dört ile. İşte un, yağ, şeker demin yaptık. Doğru orantılıdır demeseydi burada şunu atıp da X, Y, Z sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılıdır deseydi de aynısını mı yapacaktık? Yes. Öyleyse X iki ile Y üç ile Z de kaçla orantılı yavrular? dört. Eşittir ne? K. Yani artık bunları direkt de yazsanız olur. Ben hani açık açık yazıyorum bunu. Ama siz direkt yazabilirsiniz. Y eşittir üç K. Z eşittir kaçmış? dört K. Bizden istenilen X, Y, Z hakkında bir sayı bunlar. Bilmediğim için şunu vermek zorunda, vermiş. Y ile Z'yi topla, X'i çıkar diyor. Öyleyse Y artı Z yani dört K artı üç K Z artı Y'den X'i çıkarttım. Eksi iki K. Bu kaça eşitmiş? yirmi.
Demek ki yediden iki çıktı. beş K eşittir kaçmış? yirmi. K eşittir dörtmüş. Yani gene orantı sabiti belli ise X, Y, Z bunlar belli mi? Tabii ki belli. Öyleyse bizden istenilen bunların toplamı. Hepsini toplayalım. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Bizden dokuz K mi isteniyor? X artı şunları alt alta topluyorum yani. Y artı Z eşittir kaçmış? dokuz K. dokuz K'de K yerine dört yazarsak dört kere dokuz otuz altı. Finito. Yanındakine bakın. Gene aynı X, Y, Z'ler var. Gene iki, üç, dört aynı sayılar var. Bu sefer ters orantılıdır diyor. Ters orantılı olunca ne yapacağız yavrular? Çarpımları sabit. Yani X iki ile ters orantılı. Öyleyse X ile ikinin çarpımı. Y üç ile ters orantılı. Öyleyse üç ile Y'nin çarpımı. Z de dört ile ters orantılı. dört ile Z'nin çarpımı sabit. Öyleyse gene nasıl doğru orantıda bunları eşitliyordum. Ters orantıda da eşitliyorum. İster bakın bunu K'ye eşitleyin. Şu ana kadar hep öyle yaptık. Ya da e, ekok. iki, üç, dört ile bölünebilecek bunların ekoku kaç? on iki. on iki K'ye de eşitleseniz olabilir. Tamam mı? Hiçbir şey fark etmez. Kesirli sayılarla uğraşmak istemiyorsanız on iki K'ye eşitleyin. Ya da yok ben hepsini de doğru orantıda ters orantıda da K'ye eşitleyeceğim. Öyle öğrendim diyorsanız da K'ye eşitleyin. Gene tek tek alıyorum. Şunları görmezsek. iki x k ise x neye eşit olur bu sefer? K bölü iki. Payda eşitleyip biraz işlem hatasına zorlayabilirsiniz böyle yapınca kendinizi. Dikkat edin. Y de neye eşit, neye eşit olacak? K bölü üç. Z neye eşit olacak yavrular? K bölü dört. Gene bunları ne demiş? Topla demiş ve yirmi, yirmi altı çıkmış. Toplayalım yavrular. K bölü iki artı K bölü üç artı K bölü dört. Kaç yaptı? Kaçta birleşirler? Onu hemen şunu alayım bakayım. on ikide birleşirler değil mi? on ikide birleştikleri için bunu kaçla çarpacağım? altı ile çarpacağım. Bunu kaçla çarpacağım? dört ile çarpacağım. Bunu kaçla çarpacağım? üç ile. altı, dört daha on, üç daha on üç K bölü on iki. Kaça eşitmiş? yirmi altı. Sadeleştiriyorum burada da yirmi altıyı on üçe böldüm. iki, iki kere on ikide K yirmi dört. Yani orantı sabitimizi bulduk yirmi dört. Bizden istenilen kim? Y. Hepsini tek tek bulabilirim. Ama Y istediği için Y neye eşitti? K bölü üçtü. Y eşittir yirmi dört bölü üçten kaç yaptı yavrucuklar? sekiz. Oldu. Bunu da geçiyorum. Evet. A, B, C sırasıyla iki, üç ve ne ile? beş ile ters orantılıymış. A, B, C hangi sayılarla doğru orantılı olabilir diyor. Hemen ters orantıyı öğrendik artık. Çarpımlar sabit. A iki ile B üç ile C beş ile ters orantılı. Öyleyse iki tane A eşittir üç tane B, o da eşittir beş tane C, o da eşittir gene klasik K dedik değil mi?
Hangi sayılarla doğru orantılıdır diyor. Öyleyse doğru orantılı olduğu sayıları bulmak için tabii şöyle diyebilirsiniz. iki, üç ve beş ile ters orantılıysa bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü beş ile doğru orantılıdır. Evet doğru. Ama bizden öyle bir şey olabilir diyor. Dikkat edin, tam sayı ister genelde. O yüzden bölümlerin sabit olması isteniyor. Yani şu çarpım durumundaki ikiden, üçten ve beşten kurtulmam lazım. Öyleyse bana öyle bir sayı söyleyin ki iki ile üç ile ve beş ile ne yapsın? Sadeleşsin. Sadeleşebilen sayıyı biliyorsunuz kim? Bunların ekokudur. Dolayısıyla bunların iki, üç, beşin ekoku otuz mu? Ekok iki, iki, üç, beş. otuz olduğu için her tarafı otuza bölüyorum yavrular. Bakın bunu da otuza böldüm. Burayı da otuza böldüm. Burayı da otuza böldüm. Her tarafı otuza bölersek sadeleştirmeler iki, otuz sadeleşti. A bölü kaç? on beş. üç ile otuzu sadeleştirdim. B bölü kaç? on. beş ile otuzu sadeleştirdim. C bölü altı. Demek ki bakın A on beş ile çarpım durumundaki ikiden, üçten ve beşten kurtulduk değil mi? A on beş ile orantılı, B on ile, C altı ile. Dolayısıyla hangi sayılarla orantılı olabilir? on beş ile, on ile ve altı ile orantılı olabilir. Niye olabilir demiş. Katları da olabilir. Mesela bunu on ile çarp yüz elli, yüz altmış da olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ve geldik son sorumuza. Bir tane de bileşik orantıyla ilgili çözelim. Ondan sonra da bitirelim. X sayısı y artı bir ile doğru orantılı. Doğru orantılı olunca bunların nesi çarp, çarpımı mı bölümü mü sabitti? Doğru orantı da bölüm. Öyleyse x'i kime böldüm? Y artı bire böldüm. Z eksi bir ile de ters orantılı. Öyleyse z eksi bir ile de çarptım. Orantı sabitimize eşitledim. İlk önce şu değerleri yerine yazarak orantı sabitini bulmak. X yerine dört yazıyorum. Burası ne yaptı? dört. Eşittir diyeyim şöyle. Y yerine ne yazıyorum? bir. Öyleyse aşağısı ne yaptı? bir artı bir iki. Z yerine de iki yaptı, yazdım. Burası ne yaptı? bir. Demek ki K eşittir dört bölü iki. Kaçmış? ikiymiş. X'ler, Y'ler, Z'ler değişiyor. Bebitolar. Ama kim değişmiyor? Bu orantı sabiti değişmiyor. Öyleyse sonuç X, Y, Z ne olursa olsun K sonuç yani kaç çıkacakmış orantı sabitimiz? iki. Öyleyse X yerine altıyı yazıyorum bu sefer. X yerine altı yazdım. altı. Y yerine getirdim beşi yazdım. beş yazarsam beş artı bir bu da altı. Z'yi soruyor zaten. Z yerine Z yazacağım. İşte kime eşitmiş? Orantı sabitimize yani ikiye eşitmiş. altılar gitti. Z eksi bir iki ise Z'de kaç geldi? üç geldi. Bizden de bunu istiyor. Bitti gitti.
Evet yavrular, bu oran orantı problemlerde, doğrusal fonksiyonlarda bunu çok fazla kullanıyoruz oran orantıyı. Bir dahaki videomuzda da bunun kullanım alanları, ortalamalar, aritmetik ortalama, geometrik ortalama, onlara da bakacağız. Ve işte şey yavaş yavaş da şu eş güçleri işçilerle başlayıp işçi problemleri farklı olanları da e, işleyeceğiz, göreceğiz. E, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bakın videoyu beğendiyseniz eğer beğenin ve abone olmayı unutmayın ama beğenmek şartıyla, beğenmiyorsanız tabii ki abone de olmanıza, e, beğen butonuna basmanıza da gerek yok. Görüşmek üzere, hoşça kalın.